Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Derya Yanık, Şubat ayı sonunda 2323 engelli bireyin kamuya memur olarak yerleştirileceğini açıkladı. Bakan Yanık, Şubat ayı sonunda yapılacak yerleştirme için 30 Kasım 2022 itibariyle kamu kurumları tarafından 2323 kadro talebinde bulunulduğunu belirterek adayların ÖSYM'nin yayımladığı tercih kılavuzuna göre 13 Ocak 2023'te tercihlerini tamamladıklarını ifade etti. 2002 yılında kamuda çalışan engelli sayısının 5777 iken son 20 yılda atanan engelli memur sayısıyla beraber 12 kat artarak 65.662'ye yükseldiğini hatırlatan Bakan Yanık, yaptığı yazılı basın açıklamasında şunları kaydetti. 2023 yılı Şubat ayı sonunda Cumhurbaşkanımızın teşrifleriyle 2323 engelli bireyin kamuya memur olarak yerleştirilmesini gerçekleştireceğiz. Böylelikle kamuda çalışan engelli memur sayımızı 67.985'e çıkarmış olacağız. Amacımız engellilerimizin istihdam ve girişim imkanlarını geliştirerek sosyal hayata, günlük hayata, istihdam hayatına doğrudan ve engelsiz diğer vatandaşlarımız kadar eşit bir biçimde katılabilmelerini sağlamak. Engellilerin hayatın içinde yer almalarının önemli unsurlarından biri doğrudan üretime katılmaları. Onların hayatın her alanında var olmalarının önündeki engelleri kaldırmakta, istihdam ağını güçlendirmekten geçiyor. Bakanlık olarak her birey çalışma hayatına katılabilir anlayışıyla engellilerimizin istihdam imkanlarını artıracak çalışmalar yürütüyoruz dedi. Kamuda engelli memur istihdamı için engelli kamu personeli seçme sınavı uygulamasının 2012 yılında başladığını anımsatan Bakan Yanık, bakanlık olarak engelli vatandaşların EKPSS ücretini karşılamayı sürdürdüklerini belirtti. Bakan Yanık, 2022 yılı EKPSS için bakanlık bütçesinden 11.832.875 TL sınav ücretinin Ölçme, Seçme ve Yerleştirme Merkezi Başkanlığı'na aktarıldığını ifade etti.